Aşkım bizim buzdolabımız yok muydu?
Evet, bindik trenimize, ilk hareketi bekliyoruz şimdi. Bak minnoş minnoş bardaklarımız var. Burada da bizim bir mutfağımız var işte. <laughs> Görmüş olduğunuz.
Aa, bu kadar hızlı mı? <laughs> Böyle mi? Böyle sessiz mi?
Böyle mi? Böyle mi kalkıyor?
<laughs> Böyle mi? Bu kadar sessiz olmasa gerek.
Evet. Çok sessiz değil mi?
Yok ya, boşa aldı bu. <laughs> Boşta ilerliyoruz şu anda.
Lokomotif ön tarafta bence. <laughs> Onun için biz sadece çekil, biz sadece çekilen tarafız.
Aa.
<laughs> Elveda Ankara.
Hadi bay bay.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz. Ay ne güzel sesler. Daha hava kararmadı. Saatimiz kaç? Saat on dokuz sıfır iki. Ve biz buraları görebiliyoruz.
Deli gibi.
Hava karardı. Dışarıyı göremiyoruz. Ama bizim böyle keyfimiz yerimizde.
Her şey gider, çekirdek kalır.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Oh. Al. Konseptimiz bu. <laughs> Hadi bari. Tamam, elindekini bırak da bir şarap içelim.
Besledin mi?
Senin salamları verdim vallahi.
Çok az kaldı. Şu anda Erzurum, Erzurum'a doğru geldik sayılır. yirmi bu dört yatakta dört yolculu olan kompartıman.
Buzdolabı yok burada.
Burada buzdolabı yok.
Evet.
Evet.
O yüzden buz
Buzdolabı olan başka odalar var ama böyle e, masası ve karşılıklı oturabileceğin kompartıman olarak böyle bir kompartıman var.
burada buzdolabı yok.
Bu kompartımanda biz ilk önce dün akşam e, yatakları yukarıdaki iki tane yatağa indirip orada uyuduk. Ama sonra fark ettik ki yanlış yapmışız. Bence şöyle yapmalısınız. E, iki kişiyseniz eğer yukarıdaki yatağın bir tanesini e, tamamen eşyalara ayırıp orayı öyle eşyalarınızı yığabilirsiniz. E, buradaki yatağı da kaldırıp oturacağınız bir alan yaratabilirsiniz. Ve
Buzdolabı olmadığı için e, buzunuzu yanınıza alın.
evet, kesinlikle buz alın yanınıza.
Evet. Sonra biz mesela şey almamışız. Peynir vesaire yiyecekler, soğuk kalacağı bir yer yok.
Evet evet aslında şöyle bir şey alabilirmişiz.
Hani böyle bir e, buzdolabı gibi.
Ee, buz, küçük buzdolaplarından alıp içerisine buzla doldurabilirsiniz.
Aha.
Ya da aslında yap, yapabiliyorsanız benim tavsiyem şu. Kuru buz denen bir olay var. Kuru buz alın yanınıza bir gün önceden. Kuru buz erimiyor çünkü. Erimediği için e, ya su, su da bırakmıyor ve sürekli soğuk olarak tutuyor. Bunu bir buzdolabı, mobil buzdolabının içerisine koyup her türlü soğuk eşyanızı orada saklayabilirsiniz. Bak manzara çok güzel ya. Şimdi göstereyim de devam edeceğim. Evet. Öyle. Soğuk, sadece soğuk gıda için, hani içecekler falan için buza ihtiyacınız olacak. Onun dışında e,
Sonra sıcak su, çay, kahve yapmak için biz şöyle bir kettle aldık. Kettle değil de işte Sinbo'nun <laughs> Türk kahvesi makinesini aldık.
evet. Aynen öyle.
Böyle bir şey yanınıza alın yani.
Evet. Bak kahvaltıda çayınızı demleyebilirsiniz. Ondan sonra yanınıza bol bol atıştırmalık alın. Zaten çok acıkmıyorsunuz.
<laughs>
Yani e, hareket etmediğinizden dolayı çok acıkma, acıkmazsınız. Biz şöyle kuru yemişler aldık. Ondan sonra kahve bardakları. Pringles aldı arkadaşım. Benim değil, ben yemiyorum.
O yaramaz benim.
Sonra sağlıklı gıdalar aldık böyle. Activia falan. E, yoğurt şey aldık.
Peynir.
Yoğurt değil değil mi? Bu peynir aldık.
<coughs> Peynir, peynir.
Ondan sonra portakal, işte zeytin, muz falan filan böyle aldık.
Portakal.
Doldurduk her şeyimizi. Çok keyifli kesinlikle. Hiç sıkılacağınızı düşünmüyorum. Hele bir arkadaşınızla geliyorsanız kesinlikle sıkılmayacaksınız. Bakalım Kars'ta neler yapacağız. Hı?
Büyük
<laughs> Çekirdek.
<coughs> Çekirdek ve şarap yeni bir akım yarattı. Çekirdek şarap. Ortalık beyazlamaya başladı.
Evet.
Erzurum'u geçtik şimdi biraz önce. Kars'a galiba bir buçuk saatlik bir yolumuz var. Öyle. Nereye gitti kar manzarası?
Geldi. Pamuk pamuk.
Çeltikov Otel'in restoranı. Biz beğendik, güzel. Oteli çok beğendik. Çeltikov Otel on numara. Şimdi yola çıktık. Rasim abi e, ile anlaştık gün boyu gezmek için uygun bir fiyatla bize söyledi. Şimdi gün boyunca Rasim abiyle beraber gezeceğiz.
Biz e, bugün e, ilk başlangıç Ani Harabesi'ne gideceğiz. E, Ani buradan kırk beş kilometre. E, Ermenistan sınırında zaten. Gezdikten sonra Allah izin verirse Çıldır'a doğru geçiyoruz. E, taksicilik yapıyoruz. Biz bunun dışında ekstradan rehberlik ücreti almıyoruz. Biz Karslı olduğumuz için dışarıdan gelen misafirler başımız gözümüz üstüne gelmiştir. Şimdi Ani ilk önce Ermeniler tarafından inşa edilmiş. İlk sahipleri Ermenidir zaten. E, Ani o dönemin başkenti ve alışveriş merkeziymiş. E, deprem olduktan sonra terk edilmiş. Hemen karşı tarafında Ermenistan'ı net görürsünüz. Evleri falan filan var.
Ha, o kadar yakın yani.
Tabi arada bir çay geçer ve bu arada Bu çayın adı arpa çayı.
Arpa çayı.
Çayı diye geçer. Öyle aynen.
Bu arada Rasim abi e, gerçekten hani ben tavsiye ediyorum çünkü e, bayağı bilgili bu buraların insanı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, yani biz anlaştık, biz bu, bütün gün boyunca bize böyle e, rehberlik yapacak sağ olsun.
Sağ olun. Size sağ olun.
E, ben de Karslıyım bu arada. <laughs> Ben de Karslı olduğum için kısmen biliyorum ama gerçekten e, bileceğim daha çok fazla şey varmış. Özellikle yiyecek içecek falan bunlar anlatacağız daha. Ani Harabelerinde görüşürüz.
Rayların oraya gitsene Murat Çuman'ın.
Evet, Ani Harabelerine geldik.
Müze kartınız var mı?
Müze kartın var mı? Benim yanımda, yine yanımda değil vallahi. Senin var değil mi? <laughs> Ben alırım olmazsa. Evet, Ani Harabelerine geldik. Ani Harabelerine e, eskiden burası alışveriş merkezi gibi bir durumu varmış. Alışveriş merkeziymiş aslında. Altın ticareti falan yapılıyormuş burada. Bir saat, bir saat yirmi dakika buralarda gezeceğiz bakalım. Göreceğiz buraları. Sonra Çıldır Gölü'ne gideceğiz. Burası Ani Köyü var. Ani Köyü'nün arkasında eski yerleşim gibi bir şey. Yani normalde burada yaşa-, yaşıyormuş insanlar. Daha sonra sonra köye taşınmışlar. Bakalım. Şimdi asıl hep fotoğraflarda gördüğümüz Ani Harabesi diye geçen karşıdaki küçük kilise yapı. Ama aslında burası kale. Buradan giriliyor. Aslanlı girişmiş buranın adı. Aa, karşıdaki şeye bak.
Evet.
Kocaman bir yapı var orada.
Bizim abi niye buraları gezip anlatıyor?
Biz rahat rahat gezelim diye galiba bizi bıraktı.
<laughs> Gezelim diye herhalde.
Ama Rasim abi de gerçekten adam böyle bir anlatma şekli yok ya.
Yeterince anlattı zaten. Kaç tane?
yedi yüz sekiz yüz tane kilise varmış.
Yedi bir şeyler anlattı.
Bu arada anlattığı şeylerden bir tanesi de doğru. Ermeniler buralarda çıkarken çok ciddi anlamda gömü bırakarak çıkmışlar. Çünkü kaçmak zorunda kalmışlar. Altınlarını taşıyamamışlar. Burada çoğu insan çok fazla gömü buldu zamanında. Hala da buluyorlar mı bilmiyorum tabii de.
Evet. Şu anda Ani Harabelerindeyiz. Burada bayağı yedi yüz sekiz yüz tane kilise varmış zamanında. Ama onlardan geriye kalanlar bunlar.
Bunları da gezmek lazım aslında.
Hmm. Burası böyle bir kale içi imiş. Evet, Ani harabelerinden en görkemli alanın önündeyiz. Tam bir Selçuklu mimarisi. Şu girişe baktığımızda zaten Selçuklu mimarisinin izlerini görmek çok mümkün. Bu kemer, burgulu kemer, şu üçgen ve arklar. Ve binanın içerisine girdiğimizde kemerler, kemerlerin birleşimindeki objeler ve en üstte tekrar bu Selçuklu mimarisinin izlerini görüyoruz. Baksana. Ve aslında şu yıkılacak ve şöyle bir şeyle de, demirle destek yapmışlar.
Durmuş.
Aynı şekilde şu sütunda altı yok.
Üzerinde bir yazı ne değil mi?
Evet.
Üstünde bir yazı var ama o yazı
Aynen o yazıyı tabii.
çok bir şey değil yani.
Baksana şu duvarda da tamamen yazılar var şu duvarda.
Farklı bir. Şurada da var Türkçe yazmışlar ama Necdet Tekin oraya çıkmış.
<laughs> Birbirimizi çekiyoruz.
Evet. Doğu'nun en doğu noktasında Ani harabelerin olduğu yer, yerdeyiz şimdi. Bunu hep fotoğraflardan görüyordum. Ben Kars olmama rağmen ben bile hiç gelmemiştim yani buraya. Merhaba karga. Hoş geldin dedi bize karga. Duvarın üzerinde bir alfabe var. Ermenice olduğunu düşünüyorum. Ama ben anlamadım yani alfabenin ne olduğunu. Şu şekilde belki anlayan olursa. Rusça olabilir. Evet, Rusça gibi. Ama tam Rus harfleri de değil yani, öyle söyleyeyim.
Yapıya geldik. Biraz önce bir yapı daha geçtik. Bu da üzerinde galiba, emin değilim ama Arapça bir harf olan bir kule gibi bir şey. Gözetleme kulesi midir nedir artık bilmiyorum ama şu karşımızda asıl büyük katedral gibi olan bir yapı var ve ona en son gideceğiz. Ebul Manuçehr Külliyesi. Evet, tam tahmin ettiğim gibi Selçuklu döneminde yapılan bir e, yapı. Evet. Burası cami olarak, Selçuklu döneminde cami olarak kullanılmış. Cami olarak yapılmış. Ani Selçuklular tarafından e, ele geçirildikten sonra yapılmış. E,
Aha, burası katedral. Buranın en eski yapılarından. Buranın kuzey bölümünde de mezarlık bulunmuş. Ondan sonra burası bir kompleksten oluşuyor. Bir kısmı mezar, bir kısmında konut yok. En büyük ve en eski katedral. Ve şimdi son harabemizdeyiz. Günümüze yarısı kalmış, etrafı çevrelenmiş. Herhalde taşlar düşme tehlikesi olduğundan dolayı ziyaretçilerin içeriye girmesi çok sağlıklı değil. Tam bir kesit, mimari kesit. Binayı kesmişsin, yarısından bakıyorsun şeklinde.
Evet. Çıldır Gölü'ne de geldik. Ondan sonra neden çığlık atıyorsun lan? Amaç mı abi? Çığlık atmaktaki amaç bunu anlamadım. Çok güzel. Çıldır Gölü'ne geliyorsunuz. Donmuş göl üzerinde atla gezinti yapabiliyorsunuz. Atla gezintinizi yaptıktan sonra yukarıda böyle bir çadır var. Burada isterseniz çay, isterseniz kuşburnu, isterseniz sıcak şarabınızı içebiliyorsunuz.
İçebiliyorsun.
Tavsiye edilir. Gayet de güzel. Kadehi yirmi beş lira. <laughs> Çıldır Gölü'nden sonra böyle çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz ee, bir güzel. Falan da yapıyorsunuz herhalde burada değil mi abi?
Süper. Çıldır, orijinal çıldır balığı.
Ha, orijinal çıldır balığı. Burada da böyle güzel. Murat abi buranın aşçısı. Balıklar onun elinden çıkıyor. Çıldır balığı.
Balık uçuyor ya. Müşteriler konuşma yapıyor.
İstikamet Göle. Göle'ye geldik.
Göle tabelası, şehir merkezi.
Göle tabelasında şehir merkezine giriyoruz.
Kaşar peynir de tekerlekli.
Hmm.
Yalnız gravyer e, ekmekle yenilebilecek tarzda bir peynir değil. E, böyle sabahları kahvaltıdan sonra bir dilim alıyorsunuz, bir parça.
Hmm.
Mide için, bağırsak düzenleyici falan. Çok harika bir peynir.
Hmm.
Bir de e, şarap mezesi diye geçer.
Ha evet.
Şarap mezesi diye geçer. Yani yemekten sonra, kahvaltıdan sonra akşamları böyle ben genelde e, bu sene daha çok alıştım. Çayın yanında falan çok güzel gidiyor. Tabii. Mesela e, diyelim kaşar peynirine bir kilo peynir iki kilo süt giriyor da diyelim, atıyorum, veya üç kilo. bir kilo gravyere yirmi kilo süt gidiyor.
Oo.
Burası da göl herhalde. İşte. Burası da bizim. Ha, bak peynir müzesi burası.
Size ışıkları da açtım. Şimdi e, Zümran abla bu saatlerde hayvan var, onun hayvanlarına bakıyor falan.
Eyvallah abi. Hı hı. Biz gezebiliyoruz herhalde değil mi?
İstiyorsanız, yok sıkıntı yok.
Öyle bir şey yok. Ha.
İstiyorsanız çağıralım. İstiyorsanız bu şekilde.
Yok, hiç rahatsız etmeyelim. Yok yok, rahatsız etmeyelim.
Ha.
Biz kendimiz şöyle Kars çiçekleri.
Hani biz ille de görmek istiyoruz. E, Kars çiçekleri adlı yaptığımız bitkiler.
He.
Bunları nelerden öğrenmişler?
Ha, İsviçrelilerden. Onun için böyle güzel peynir yapılıyor.
Tabii canım. Tabii İsviçreli ustalar burada olmuş.
Ha.
Ondan sonra bizim ustalara geçmiş.
bin sekiz yüz seksen yılında İsviçre.
Tabii.
Doğru, baksana. Gravyer Zavotu olarak kullanılmış. Ha. Bunu ben bilmiyordum, bu bilgiyi bak. Demek ki İsviçre'den almışlar bilgiyi.
Zümran Hanım şu bu arada.
Hangisi abi?
İşte eşiyle birlikte kahvaltı ediyor.
Ha, şu.
Şu Kazım Bey eşi, şu Zümran Hanım şu.
Aha.
Bunlar çocukları şu anda büyümüşler tabii ki. Bu biraz gençlik hali tabii.
Buranın sah- sahibi olarak.
Tabii yani e, bu köyün Kadınlar Dernek Başkanı.
Tamam. Hmm.
E, buranın kurucusu diyebiliriz.
Helal olsun. Bu köyden çıkan insanlar bunlar da. Zavot'un köylüleri aynen. Rus döneminden kalan mandıralarda gravyer olarak hayata geçmişler. Ha, bu ırk, ırk bu. Özel bir ırkmış bu.
Tabii. Zabot ırkı. Bak bunlar hepsi Zabot ırkları.
Zavot ırkı. Abi ellilerde altmışlarda insanlarımız daha mı modernmiş sanki ya.
Modern tabii canım, görüyor musun?
Vallahi.
Ya bu köy zaten öyle yani. Bu taraflar hep modern.
Evet. İyi toplamış bu fotoğrafları hanımefendi ya vallahi.
Tabii. Burada da işte peynirin, kaşar ve peynirin özellikle arka tarafta gravyerin e, yapılışını anlatıyor.
Yapılışı. Hmm. Kaybolan peynir türleri.
Evet.
Çeçili biliyorum, bize geliyordu köyden.
Tabii yani e, güvenmiş çeçil deriz biz.
Evet. Ha, görmüşüz.
Doğal, doğal antibiyotik.
Küflenmiş değil mi?
Heh, küflenmiş.
Aynen. Bu da peynir yapımında kullanılan
Ya.
aletler.
Aletler.
Peynir pişirme aparatı. Gravyer pişirme aparatı.
Bunlar da üzerine baskı şeyleri değil mi?
Tabii tabii. E, imalat adları, isimleri, işte Ömür, bilmem ne, buna benzer.
İsimlerini onunla basıyorlar.
E,
Peynir buzlama tenekesiymiş bu da.
Diye.
Zavot.
Bizi peynirci de bırakırsınız artık.
Zavot köyüne geldik. Zavot köyünde de peynir müzesini gördük. Burası da Zavot köyü.
Aynen.
Burası işte peynirleriyle meşhur olan yer burası. Asıl.
Buradan.
Asıl buradan yayılmış.
Burada doğmuş. <laughs>
Evet, bu bu köye de İsviçreliler öğretmiş peynir yapımını.